Herkese tekrardan selamlar dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün dostlar gördüğünüz üzere yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu arada şurada bir Lucky Block varmış, çok iyi. Bu seride dostlar buzulda sadece Lucky Block'ları kullanarak hayatta kalmaya çalışacağız. Craft yapmak yok. Sadece Lucky Block'ları kullanacağım. Umarım başarılı olabiliriz dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere de bir hani buzullara uyum sağlayacak küçükçe bir ev var. Bir adet yatağımız var. Bir crafting table var görünüş amaçlı. Bir fırın var. Fırında pişirmek falan serbest dostlar. Ve böyle sandıklarımız var dostlar. Evet dostlar, bugün bu serinin ilk bölümüne başlayacağız. Bu arada seriye başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz dostlar. Siz bana böyle destek verdikçe ben daha motive oluyorum. Umarım çok güzel bir seri olur. Gerçekten heyecanlıyım. Haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Bu arada dostlar mod olarak da sadece J mod ve Lucky Block mod var. Başka bir mod kullanmadım. Sadece bu iki modu kullanacağım bu seride. Haydi bakalım. Hemen şu ilk gördüğüm Lucky Block'a doğru gitmek istiyorum. Umarım şanssız Lucky Block değildir. Bu arada fazla da koşmamam lazım. Haydi bakalım. İlk Lucky Block'umuzu açıyoruz bu seride. Umarım kötü değildir. Hadi be. Neyse, suda hasar almayız zaten. İlk Lucky Block'umuz berbat çıktı. <laughs> Neyse, sağlık olsun dostlar. Şimdi yavaş yavaş yeni Lucky Block'lar arayacağım. Ve derken dostlar şöyle üst tarafta bir tane daha buluyorum. Fakat oraya nasıl çıkacağım? Şuraları kırmam gerekecek. Evet. Şimdi ikinci Lucky Block'umuzu açmada. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Haydi bakalım. Kötü bir şey çıkmadı. Ama iyi bir şey de çıkmadı. <laughs> Yani tamam, altın bloğu verdi de şu an altın bloğu benim hiçbir işe yaramaz. Yemek vermesi daha iyi olurdu. Hiç yemeğim yok çünkü. Ve sanırsam şurada bir tane daha gördüm. Derken onun altında da gemi var. Bu daha iyi oldu. Umarım gemiden bir şeyler çıkar. Gemi buza gömülmüş. Önce Lucky Block'u mu açsak? Önce Lucky Block'u açalım. Ya. <laughs> Tamam, güzel de. Ne işime yarayacak benim bulamalar? Sandıktan çıkanlara bakar mısınız?
Tek sandık var sanırım. Ve tek sandıktan çıkanlar da bunlar. Başka bir sandık var mı diye bakacağım. Ve bundan başka sandık görünmüyor dostlar. Anlaşılan bu seri bizi bayağı bir zorlayacak açlık konusunda. De çok fazla koşmadığım için şu an hiç acıkmadım neyse ki. Yavaş yavaş da akşam oluyor. Evden de çok uzaklaşmak istemiyorum. O yüzden biraz da eve doğru aramak istiyorum. Şurada zaten evimin yanında bir tane daha Lucky Block varmış. O yüzden direkt eve gideceğim şimdi. Sabah olsun dostlar. Gider o Lucky Block'u açarım. Ve yavaş yavaş da acıkmaya başladık. Gördüğünüz üzere. Şu getirdiklerimizi koyalım buraya. Zehirli patates ne işime yarayacaksa. Bir de şalter var. 3 tane Lucky Block açtık. Üstüne üstelik bir de gemi bulduk. Ne çıkanlar. <laughs> Gerçekten zorlanacağız gibi dostlar. Ben en çok açlık konusunda zorlanırız diye düşünüyorum. İyi kötü eşya falan çıkar galiba. Ama açlığı nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Ve sabah oldu dostlar. Şimdi şurada gördüğüm Lucky Block'a gitmek istiyorum hemen. Tabii çok fazla hız kullanmak istemiyorum. Acıkırsam sorun olabilir. Ve açıyorum. Ya <laughs> neden lazım olmayan şeyler çıkıyor sadece? Atı evcilleştirsem benim ne işime yarayacak ki? Eğer yok, bir şey yok. Eğerim olsa bunları sürebilirdim şu an. Ve derken şurada bir adet daha Lucky Block var. Hemen oraya doğru gideceğim. Yani hemen derken yavaş yavaş gitmem lazım. Ya da işe yarayacak bir şey <laughs> derken neden Lucky Chicken nedir ya? <laughs> Evet, 5. Lucky Block'umuzu açtık. Ondan da Lucky Chicken çıktı. Şanslı tavuk, güzel. Biraz şöyle yukarılara çıkalım. Belki Lucky Block vardır etrafta. Rahatlıkla görebiliriz. Hatta şuraya çıkalım. Belki oradan daha rahat görürüz. Daha fazla sıkıntıya girmeden derken evet, bir tane daha Lucky Block buldum. Haydi bakalım. Umarım güzel şey çıkar. O ne? Çiçekler. Yani <laughs> ne diyebilirim? Nerede ne lazım olmayan şey varsa o çıkıyor. Ha, dibinde bir tane daha var. Umarım yemek çıkar. Ne olur yemek çıksın. Lütfen. Ya, eğer var. Çok iyi. Tamam, yemek çıkmadı ama en azından dostlar işimize yarayacak bir şey çıktı. O da bir şeydir bizim için. İp var. Buğday var. Orada bir tahta birikintisi var. Önce Lucky Block'u açmak istiyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Nedir o? Elmas kürek. Böyle tam işime yarayacak bir şey çıktı gerçekten. <laughs> Tam şu anda işime yarayacak bir şey. Su altında mecbur hızlı yüzüyorum. Yoksa yavaş gidersek derken bir Lucky Block daha orada var. Önce bunu alacağım dostlar. Ondan sonra o Lucky Block'a gidelim. Buraya daha yakınız şu an. <laughs> Bir Lucky Block daha. Çok iyi. Önce bunu açar, oradan oraya gideriz dostlar. Bakalım sandık var mı? Sandık var. Üstü kapalı.
Sandıktan çok güzel eşyalar çıktı diyebilirim. Ama işimize yarayacak bir şey çıktı diyemem. Haydi bakalım, umarım iyi çıkar. Ay. <laughs> Lav kovası, su kovası. Güzel. Tam böyle işime yarayacak şeyler. Ha, hemen öldü zaten. Ben de öleceğim neredeyse. <laughs> Ben daha fazla yolumu kaybetmeden şu Lucky Block'u da açıp eve doğru gitmek istiyorum. Çünkü akşam olmak üzere. Umarım güzel bir şey çıkar. Ya <laughs> ya nerede ne gereksiz şey var. Hep onlar çıkıyor. Heh, atların olduğu yeri buldum. Onun tam arkasında olması lazım. Hatta şu tarafta olması lazım derken şu atlardan birini alayım mı ben ya? Şu an yatabilir miyiz acaba? Aynen. Şu an yatabiliyoruz. Tamam. Hemen bir eşyalarımızı boşaltalım. Hemen buna geçelim. Bunu zırhlayalım da. Haydi bakalım. Öncekine göre daha hızlı gidiyoruz şu an. Tabi sulardan geçirmek bunu çok zor olacak. Hatta geçiremeyeceğiz büyük ihtimalle. Bir tane daha Lucky Block var burada. Derken ilerisinde bir tane daha var. Çok iyi. Umarım güzel bir şey çıkar. Nedir o? Ateş direnci, kuvvet, anında sağlık, zıplama desteği, yenilenme, saldırı hasarı falan. Çok güzel bir iksir. Şu an bir işime yarar mı? Tabii ki de hayır. <laughs> Acil yemeğe ihtiyacım var. Şunu da kıralım. Hatta at uzaklaştıralım. Belki şanssız bir şey falan çıkarsa. At ölmesin. Haydi bakalım. Heh, gerçekten çok işime yarayacaktı. Çok iyi oldu bunlar. <laughs> Derken bakın şurada yok. Lucky Block değilmiş. Ha, çok sevinmiştim. <laughs> Ve artık hızlı gidemiyoruz. Şuradaki tahtalardan alacağım. Bunları mecbur teker teker toplayacağım dostlar. Bunları en azından balıkları pişirebilirim. Şimdi fırını kullanabiliyoruz. O yüzden hemen şu balıkların ikisini bir pişirelim dostlar. Heh, iyi, ikisi de pişmiş. Heh, bayağı bir doldu. Heh, şimdi yatabiliyoruz. Güzel. Sabah oldu. Şimdi şuraya gideceğim. Fakat atla gidemeyeceğim için mecbur yürüyerek gideceğiz. Daha doğrusu yüzerek. Derken bir Lucky Block buldum. Hemen ineceğim, onu açacağım. İkişer tane daha var. Pardon, iki tane daha var. Çok iyi. Umarım güzel bir şey çıkar.
Ya böyle tam gerekli bir şey çıktı ya gerçekten. Çok gerekliydi yani bu. Diğeri de orada değil mi? Aynen. Haydi. Sandık. Bir altın elma. Çürük et. Bir eğer daha. Pancar tohumu. Belki şey olsa şu pancar tohumunu ekerdim ama ne toprak var. Aslında toprak var. Toprağımız var aslında dostlar. Çapaya ihtiyacım var. Çapayı craft yapamam. Ama bunun içinden çıkarsa çok güzel olur. Ya da farklı bir şey. Herhangi bir şey çıksın yeter ya. <laughs> Evet. Çok güzel bir şey çıktı. Müthişti. Harikuladeydi gerçekten. Oraya gideyim de eşyalarımı tekrar alayım bari. Sanırım eşyalarım bu taraftaydı dostlar. Bakalım. Aynen. Şöyle yaparsam alırım galiba. Evet. Yukarı bak. <laughs> Ve bir lucky block daha. Hemen onu alacağım. <laughs> Ya ne yapayım ben bu tavşanları? Şimdi öldüremem de bir saat. Hadi. Çok güzel bir şey çıktı. Ha, aç orayı, aç iyice. <laughs> Haydi. Ha. En azından bir kılıcımız var. En azından bir kılıcımız ve yayımız var. Yayımız şu an bir işe yaramaz. Ve Lucky Potion. Çok iyi. Artı 100 diyor. Umarım güzel şey verir. Yemek. Yemek. Bol bol yemek. Çok güzel. En sonunda yemek ihtiyacımızı hallettik derken ne ara envanterim doldu ya bu kadar. Üst tarafa çıktım. Haydi bakalım, <laughs> bunu açıyoruz. Umarım... Neyse, en azından kötü bir şey çıkmadı. O da bir şeydir. Ve geldik dostlar. Kılıcımız da var. O da güzel. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Şu çiçeklerin hepsini atacağım. Hiçbir işime yaramaz çünkü dostlar. Bir tane daha yer var. Belki lazım olabilir. Şuradaki malzemeleri bundan yana atalım. Yemeklik eşyalarımız burada kalsın şu an. Hadi bir de tavuk eti kalsın. Bir de şöyle küreğimizi alalım. Şimdi dostlar gideceğim. Daha fazla şey bulmam lazım. Lucky block bulmam lazım. Yemek sorunu da hallettik. Büyük bir nebze de hallettik. Daha iki tane daha bir sürü yemeğimiz var. Buna zaten çok karın doyuruyor. Gideceğim ve daha fazla Lucky block arayacağım. Bu tarafa bayağı bir ilerledik. Şimdi biraz da bu tarafa ilerlemek istiyorum. O yüzden onu kullanmak istemiyorum. Aa, Lucky block. Çok iyi. Ve şimdi Şu Lucky Block'u bir alalım bakalım. Hadi gözünü seveyim, bana güzel bir şey ver. Oo. İyi. Gerçekten iyi. Ateş koruması 2, patlama koruması 1, atkı koruması 3, kırılmazlık 2. Bence bayağı bir işimize yarar şu an. Şurada olması lazımdı sanki. Aynen işte burada dostlar. Hemen bunu alalım. Lütfen güzel bir şey çık. Bal kabağı lambası. Bal kabağı. <laughs> Derken bir daha daha var. Derken ileride bir daha var. Süper. Süper süper süper. Çok iyi. Neyse hadi bakalım. Ne verdi? Verimlilik 4. Bir işime yaramaz şu an ama. Kemik. Buğday. Barut. Kömür. Zaten bana şimdi bu büyük ihtimal saldıracak. Şurada da varmış. Ha bu. Bu farklı, bu farklı. Önce ona gidelim. Bakalım saldıracak mı? Aynen hemen geliyor. Lütfen güzel bir şey. Bol bol köpek. Bunlar niye kalkmıyor? Bunlar kalkmıyor ya dostlar. Bakın. Tıklıyorum ama yok. Kalkmıyor. Yapacak bir şey yok. Kual havaya uçtu. <laughs> Öyle güzel uçtu ki dostlar. <laughs> Hızlı bir şekilde oraya gitmesi lazım. Oraya gidemezse topladığı her şey boşa gidecek çünkü. Böyle şanssızlıklar da olabilir tabi. Heh. Şunu buldum ya, daha bir şey demiyor. <laughs> Bu var. Kılıcım yok. Heh, kılıcım da burada. Ve sabah oldu, güzel. Şimdi dostlar o yere tekrar gideceğim. Fakat şöyle bir şey düşündüm ben. Artık git gel yapmak istemiyorum sürekli. Şu yatağı ben bir yanıma alayım. Yatak yanımda bulunsun dostlar. Yani yatağı yanıma almamın sebebi en azından yatağı oraya koyarım. Sağ tıkladığım zaman zaten başlangıç noktasını belirliyor hemen. Ölürsem de direkt yanına dolarım. Öyle düşündüm dostlar. Heh. Hadi bakalım. Çok güzel bir şey çıktı. Süper bir şey çıktı. De Allah'tan bunun yanında ne yaparsanız yapın saldırmıyor. Lucky Block. <laughs> Şaşırma üstüne şaşırma. Güzel. Ne olur güzel bir şey. Aha. Artı 100'den 4 tane verdi. Tamam, yemeğimiz biraz daha çıkar o sayede. Ama böyle bir şey çıkınca da sinir ediyor. Lütfen. Lütfen. Aa. <laughs> Dostlar gördüğünüz üzere bir tane daha buldum. Ve arkasında bir tane daha var. Umarım güzel bir şey çıkar.
Gerçekten müthiş bir şey çıktı. Of, <laughs> of. Nasıl yapacağız onu? Öldüremem de. Aa, bir lucky block daha. Neyse o gidiyor galiba. Gitsin. Keşke zombi falan olsaydı en azından vuramazdı. Bundan. Hay. <laughs> Nereden de gereksiz şey var, o çıkıyor ya. Sonsuzluk yay. Alevli. Ama şu an bende bir ok olmadığı için hiçbir şey yapamam. Ve dostlar gördüğünüz gibi yine ardı ardına 3 tane Lucky Block denk geldi. Yani denk geldi derken bunlar rastgele geliyor zaten sürekli. Etrafta. Ben böyle dolaştıkça çok yakın, çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. Şuraya hemen bir başlangıç noktası yapalım. Ölürsek burada doğuruz. Bir büyük el. <laughs> Güzel. Bir işim hiçbir şey işime yaramaz. Aslında bir dakika, elinde kazma var. O kazmayı alamaz mıyız? Alabiliriz. Süper. Şunları da giyelim bari. <laughs> Şunu at gitsin. Taş kazmaymış ama hiç yoktan iyidir. Ama hala tam olarak işime yarayacak bir şey çıkmadı diyebilirim. Şunu başlangıç noktası ayarlayalım. Nedir o? Wither kafası. Oyuncu kafası. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Eve giderken bakın. Şuraya başlangıç noktasını ayarlayalım. Bunları da açalım. Aa. Lütfen. Lütfen. Hadi. Şu an en sevindiğim altın aslında. Elmas falan hiç umurumda değil çünkü. Altınla piglin'e takas yaparız. Evet dostlar, bu bölümü burada noktalıyorum. Açlık sorununu gidermiş olduk. Gördüğünüz gibi Lucky Potion'umuz var 4 tane. Bir 5 tane falan da evde olması lazımdı. Bayağı güzel şeyler topladık. Ve gördüğünüz gibi bundan çıktı. Bu da çok iyi oldu. Ve ayrıyeten 27 tane altın külçesi çıktı. Elmaslara falan hiç bakmıyorum. Şu an pek bir şey işime yaramaz. Belki bir köylü falan bulabilirsem bir yerden. Ya da bir Lucky Block'tan çıkarsa o türlü işime yarar. O yüzden saklayacağım. Hiçbirini atmayacağım. Ama benim şu an acilen dostlar Nether'a gitmem lazım. Oyunu ancak o şekilde bitirebilirim. Diğer bölümde artık biraz uzaklara gideriz. Çünkü zaten yanımızda yatak var. Yatağı alırım. Gideriz dostlar uzaklara. Ve uzak kısımlardaki Lucky Block'ları buluruz. Zaten arda arda sürekli çıkıyor. Çabuk buluyoruz. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.